Adı ben ya vadu ya Rabbi dambalale yambale ya ya Rabbi. Ama kapıktı kapıktı zincir. <clears throat> Selam arkadaşlar, bugün Irithel oynuyorum. Rose the Crave'in hesabındayım. Rose the Crave. Havali. Saldırı. Ben bununla gireceğim. Suikastçı amblemiyle gireceğim. Ve bu amblem en iyisi abi. Bence Irithel'de bu daha iyi. Bence bak, sorgulamayın ve izleyin. Zodiac kostümü var diye Rose'un hesabındayım. Rose kim diye soracak olursanız,
Rose 1982 yılında Urfa'nın Siverek kentinde dünyaya gözlerini açmıştır. Henüz 10 yaşına kadar okuma yazma bilmeyen Rose, 2018'de İstanbul'a göç etmiştir. Yetişkin bir Rose günde 20 adet lahmacun yiyebilir. Bunun yanı sıra henüz 31 diyemiyor.
Tamam, şaka şaka. Rose harbiden kim mi? Arkadaşım. Kim söyledi onu? Neyse. Biraz biraz bırak, biraz bırak. Biraz dedim, biraz öldürek demedim amına koyayım. Biraz dedim. <coughs> Ayu biraz amına koyayım. Öldürdü adamı ya. Şunu da bir yenilenmesini bozayım mı? Gel lan buraya. Minyon aldım.
Abi yapma.
Oy please. Ya sen nesin ya? Fakir misin nesin? Kardeşim güne bir espri bırak. Seni biraz tokatlayayım ben. Biraz daha tokatlayayım. Brody var değil mi bu lane'de? Nereye gitti Brody? Lan küstün mü bana? Bana. Mide ay. Atarım sıçramı, acımam. Çünkü ben acı değilim abi. Niye acıyım ki?
حمود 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 حبيبي حمود حمود حبيبي حمود حبيبي حمود حمود حبيبي.
Q tank mı kasıyor bilmem ama Brody yok oldu abi. Brody'yi bir kez kestim lane'de. Kesmedim daha doğrusu. Kestirdim. Ben aha.
Eruhlu hoş geldin.
Çok güzelsin. Devam edemezler. Can geldi.
Helal ki. Bunda bir tane daha. Sal triple'ı. Yengeci de aldım. Şimdi birazdan diyeceksiniz ki Aubameyang, Aubameyang neden bu kadar güçlü bu çar? Ben de diyeceğim ki
Sake, man. Romeo done. Run done. Peace out.
abi verme sur. Sur vermeyin ya. Sur vermek bak.
Giydiğin tişörtü sikeyim senin.
Helal sana tek. Ultim gelecek, manam yok. Ulti atacak mana yok. Aa, gel buraya. Aga. Arkadaşlar size şimdi bir build önereceğim. Allah'a emanet build'i. Bu build'in ismi Allah'a emanet build'i. Ben de bu arkadaşta gördüm. Çok güzel tek atıyor ama dediğim gibi Allah'a emanet yani. Dur Chu'ya şimdi sürpriz yapacağım bak. Şimdi adam zannediyor ki ben oradan geleceğim. Neyse sen bilirsin. İster al ister alma. Ananı sikim ya. Böyle bir şans olamaz ya. Nasıl yok oğlum bu? Brody ne yapıyor? İyi misin dayı? Dayı öldün amına. Oy bizim tank. Blazer. Amına. Oğlum o Chu, ben körüm lan, o Chu kaçmış amına. Ne ara gitti lan oraya? Ben öldü zannettim amına. Neyse bir şey olmaz. Hop. Dur kardeşim tekleme. Bir dakika bakar mısın? Adam nasıl kaçtı lan? Dayı, dayı İsmet. Oy. Tigreal mısın be? Ogus'un canı ne? Az. La atma şu infazı. Atma işte şu oku.
Uhu. Aha. Bırakın alter egom içini döksün az. Oy aslana bak lan, twerk yapıyor. Hadi koçum.
I'm in the strip club that you work for. You a beast type of hoe you get murked for. I can tell a lot about a girl on the first fuck. How long can you
Bu bir. Bu iki. Bu üç. Hadi. Hay ananı ya. Vay Allah'ına kurban. Sal şu pentayı ya. Vay senin. Neyse bunu kesek bari. Kesemedik ama. <laughs> Fuist için arkadaşlar. Fuist için irithel oynayın. <laughs> İsmet. <laughs> Manyaklar nerede?
Verdi verdi verdi.
Bırakın alter egom içini döksün az. Dayı. Dayı tut. Tutamadım adamı. Guyson. Kardeş içerlemiş gibisin biraz. Niye bu kadar sinirlendin lan? Arkadaşlar şimdi herkes gidip yorumlara yazsın ki benim de böyle tankım olsa ben de böyle ADC oynarım. Öyle öyle yazın. Ve bir şeyler oldu. Şarjım bitti. Durut durut diye ses geldi. Bebekler şimdi videomuz bu kadardı. Ben irithel oynadım. Allah'ın izniyle. Bye. Arkadaşlar şimdi videomuz bu kadardı herhalde. Oy şu endama bak. Manyak atamadım. Manyaklar nerede diye soracak olursanız.
Verdi verdi verdi.
Agalar video bu kadardı. Beğendiyseniz beğenip abone olup nasıl yapılır lan bu işler? Yoruma da 62/2 yazmayı unutmayın. Hadi görüşürüz. Irithel'in aslanına emanet olun. Ve bu maçın gazına gelip sıralı maç girdim. Kazanacağımız oyunu nasıl kaybediyoruz? Oynat bakalım. Arkadaşlar gaza gelmeyin.
Tam doğa rüzgarını aldım. Link'in babası gelsin artık tek yer. Gel buraya bir tane öldüreyim. Uuu. Minyon bitti.
İnanamıyorum ya. Ya İsmet, demin depo dolduğu için kayıt dondu ya. İsmet. Hayır bitmesin, lütfen bitmesin, lütfen bitmesin, lütfen. Lütfen bitmesin. Bitti ya.
Şimdi gidip yorumlara sıralı maçta oynasana yiyorsa, klasik maçta ben de o kadar kill alırım. Önemli olan sıralı oynamak diyebilirsiniz. Çünkü haklısınız. <laughs> Önemli olan sıralı oynamak. Ve ben kötü oynuyorum Irithel ya. Pü anasını avradını. Neyse görüşürüz.